Evet çocuklar, geçen dersimizde coğrafi konuma başlamıştık. Kısaca matematik konumla özel konumu hatırlatıp e, Türkiye'nin matematik ve özel konumunun sonuçlarını da verdikten sonra bu konuyu tamamlayalım. Dünya üzerindeki herhangi bir noktanın e, ya da bölgenin bulunduğu e, konum coğrafi konum olarak adlandırılır. Coğrafi konum, matematik konum ve özel konum olmak üzere ikiye ayrılır. Matematik konum mutlak konum diye de karşımıza çıkabilir. Bir yerin ekvatora ve Greenwich'e göre e, konumuna mutlak konum denir. Çocuklar, matematik konum denildiğinde e, mutlaka karşımıza paralel ve meridyen dereceleri çıkar. Mesela otuz altı kırk iki kuzey paraleli, yirmi altı kırk beş doğu meridyeni diyorsa matematik konumdur. Özel konum göreceli konum olarak da adlandırılır. Bir ülkenin dünya üzerindeki kıtalara, okyanuslara, geçitlere, su yollarına uzaklığı e, göreceli veya özel konum olarak adlandırılır. Matematik konum, ekvator ve Greenwich'e göre konum demiştik. Buna göre Türkiye haritaya baktığımızda ekvator burada, ekvatorun kuzeyinde, Greenwich'in de doğusunda. O zaman Türkiye için şunu söyleyebiliriz. otuz altı kırk iki kuzey paralelleri ile yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında yer alır. İşte bu yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri ile otuz altı kırk iki kuzey paralelleri Türkiye'nin matematik yani mutlak konumunu bize verir. Bu çok sıklıkla karşımıza çıkabilir. Bu bilgiler işimize yarayacak. O yüzden Türkiye'nin matematik konumunu bilmemiz lazım. Yani bu Türkiye'nin dünyadaki adresi çocuklar. O yüzden bu bilgiyi unutmuyoruz. Matematik konumumuzun sonuçlarına bakalım. Ekvatorun kuzeyindeyiz ve kuzey yarımkürede yer alıyoruz. Çocuklar, Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paraleli ile bakın haritada otuz altı kırk iki, yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında yer alıyor. Kürenin üzerine baktığımızda ülkemiz burada. Yani biz ekvatorun kuzeyinde, başlangıç meridyeninin de doğusunda yer alıyoruz. En kuzeyi ile en güneyi arasından altı paralel geçiyor. Bakalım otuz altı kırk iki kuzey paralelinde yer alıyorduk. kırk iki paralelinden otuz altıyı çıkardığımızda altı paralel geçiyor ülkemizin üzerinden. İki paralel arası yüz on bir kilometreydi. altı ile yüz on biri çarptığımızda Türkiye'nin en güneyi ile en kuzeyi arasında altı yüz altmış altı kilometrelik mesafe vardır. En doğumuzla en batımız arasında da on dokuz meridyen bulunuyor. Bunu nasıl buluyoruz? kırk beş ile yirmi altı doğu meridyenleri arasında yer alıyorduk. kırk beşten yirmi altıya çıkardığımızda on dokuz tane Türkiye'nin üzerinden meridyen geçer. İki meridyen arası dört dakikaydı çocuklar. on dokuz ile de dördü çarptığımızda Türkiye'nin en doğusuyla en batısı arasında yetmiş altı dakikalık zaman farkını buluruz.
Ülkemizde sıcaklık güneyden kuzeye doğru gittikçe azalır. Ülkemiz şimdi bakın ekvatorun kuzeyinde yer aldığı için çocuklar, ekvatordan esen sıcaklıklar ülkemizin güney kısımlarını ısıtırken e, ülkemizin kuzeyinden esen rüzgarlar kutuptan estiği için ülkemizde sıcaklığı düşürürler. Dağların güney yamaçları, kuzey yarımkürede yer aldığımız için dağların güney yamaçları kuzey yamaçlarına göre daha sıcak olur. O yüzden çocuklar kar yağdığında ülkemizde e, güney dağların güney yamacındaki karlar hemen erirken kuzey yamacındaki karlar erimez. Hatta kuzey yarımkürede ev alacaksanız evinizin güneye bakmasını tercih edersiniz ki güneş ışığından daha fazla yararlanabilirsiniz. Evet, kuzeyden esen rüzgarlar soğuk eser çünkü kutuptan eser. Güneyden esen rüzgarlar sıcak eser çünkü ekvatordan eser. Gelelim Türkiye'nin özel konumuna. Özel konum dünya üzerindeki herhangi bir yerin kıtalara, okyanuslara, denizlere, komşularına, diğer ülkelere, ulaşım, ticaret yollarına, geçitlere, boğazlara, yeryüzü şekillerine, maden, sanayi, ticaret bölgelerine göre konumdur. Haritaya baktığımızda Türkiye, dikkat edin, kıtalara göre işte Avrupa, Asya, Afrika kıtasının birbirine en çok yaklaştığı noktada yer alıyor. İki önemli boğaza sahip. Yeraltı, yerüstü kaynakları bakımından oldukça zengin. Asya kıtasını Avrupa kıtasına bağlıyor. Buna göre Türkiye üç kıtanın birleştiği noktadadır. Yani Asya, Avrupa, Afrika. Üç tarafı denizlerle çevrilidir. Baktığımızda kuzeyimizde Karadeniz, işte batımızda Ege, güneyimizde Akdeniz bulunmaktadır. Karadeniz, Akdeniz'e bağlayan boğazlara sahibiz. İşte İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı'na sahibiz. Doğalgaz, petrol çıkan ülkeler, yani Asya ülkeleri ne komşuyuz. Burada çıkarılan doğalgazı, petrolü Türkiye üzerinden boru hatlarıyla Avrupa'ya ulaştığını söyleyebiliriz. Türkiye'nin özel konumuna devam edecek olursak, ülkemiz ortalama yükseltisi fazla olan bir ülke. Batıdan doğuya doğru yükseliyor. Bunu nereden anlıyoruz? Fiziki haritaya baktığımızda kahverenginin tonları doğuda daha fazla, ülkemiz doğuda daha yüksek. Madencilik haritasına baktığımızda ülkemizde çeşitli madenlerin çıkarıldığını görüyoruz. Yeraltı, yerüstü kaynakları bakımından zenginiz. Yine ülkemizin özel konumuna baktığımızda üç çeşit iklim görülüyor. Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi, karasal iklim. Yine ülkemizde de çeşitli turistik faaliyetler yapılabiliyor. Çünkü tarih ve doğal güzellikler yönünden zenginiz. Evet, kıtalar konusuna geldik ve burada bırakıyoruz. İyi günler.